Bu tane tane lezzetli pirinç pilavının sırrı Suntat Baldo Pirinç. Tüm seçkin marketlerde.
Suntat, Suntat, olursa iyisi olsun.
Suntat Gurme Pirinç şimdi tüm seçkin marketlerde.
Mutlu başlangıçlara, mutlu başlangıçlara, mutlu başlangıçlara. Eviniz ödül olsun mutlu başlangıçlara.
Nerede Adana'mın o güzelim şalgamı?
Diyorsan Fersan. Adanalı ustaların elinden geleneksel şalgam. Fersan.
Yeni sezon rengarenk Sefa Merve mayolar on dokuz doksan Euro'dan başlıyor. Sefa Merve elbiseler on beş doksan, Sefa Merve eşofmanlar on bir doksan, Sefa Merve feraceler on beş doksan Euro'dan başlayan fiyatlarla. Üstelik kargo bir euro. Hemen Sefa Merve'ye gel, alışverişe başla. Sefa Merve.